Jüpiter'e ayak basarsak ne olur? Jüpiter'in özellikleri nelerdir? İlk sorunun cevabını videonun sonunda vereceğim. Şimdi özelliklerine geçelim. Jüpiter, Güneş sistemindeki Güneş'e en yakın beşinci gezegendir ve gezegenlerin en büyüğüdür. Jüpiter, Dünya ve Venüs'ten sonra gökyüzünün üçüncü en parlak gezegenidir. Jüpiter, esas olarak hidrojen, helyum ve diğer sıvı maddelerden oluşur. Jüpiter, büyük kırmızı lekesiyle ünlüdür. on yedinci yüzyılda gözlemlenen ilk dev noktadır. Dev kırmızı nokta, Dünya'dan daha büyüktür. Jüpiter, kırmızı, kahverengi, sarı ve beyaz renkli bulutlarıyla ünlüdür. Bu bulutlar gezegende şeritler halinde görünür ve Jüpiter'e çok farklı bir görünüm kazandırır. Jüpiter, Güneş sisteminden sonra en güçlü manyetik alana sahiptir. Aynı zamanda bu dev gezegenin sahip olduğu neredeyse tüm güçlerden sorumlu olan şey bir sıvı hidrojen okyanusudur. Gezegenin yüksek dönüş hızı sebebiyle gezegen içerisindeki sıvı etrafındaki her şeyi çeker ve güçlü bir manyetik alan oluşturur. Jüpiter aynı zamanda Mars gibi diğer gezegenlerin yörüngesini değiştirme yeteneğine de sahiptir. Bu da ağırlığından kaynaklanmaktadır. Kuyruklu yıldızları ve asteroidleri uzaklaştırarak yeryüzümüze yardım etmektedir. Aksi takdirde bu kuyruklu yıldızlar ve asteroidler dünyaya çarparak büyük bir potansiyel hasara neden olabilirler. Jüpiter, gökyüzündeki en büyük radyo emisyon kaynağıdır ve dünyadan üç yüz on sekiz kat daha ağırdır. Güneşin kütlesinin binde biri ve diğer tüm gezegenlerin kütlesinin iki buçuk katına eşittir. Jüpiter'in bilinen yetmiş dokuz adet doğal uydusu vardır ve çok büyük çeşitlilik göstermektedirler. Çok rüzgarlı bir gezegendir. Jüpiter, Güneş sistemindeki diğer herhangi bir gezegenden daha hızlı döner. Kendi etrafında dönüşünü tamamlaması on saat sürmektedir. Bu, Jüpiter'in günün uzunluğunun Dünya üzerindeki yirmi dört saat ile karşılaştırıldığında sadece on saat olduğu anlamına gelir. Bir yılı Dünya'daki on iki yıla eşittir. Jüpiter'de her mevsim yaklaşık üç yıldır. Jüpiter, Güneş'ten aldığı sıcaklığın neredeyse dört katı kadar daha fazla ısı yayar. Güneş sisteminin beşinci gezegenidir. Güneş sistemindeki ilk dört gezegen kayaç yapılı gezegenlerdir. Bu ilk dört gezegenin ilerisindeki gezegenlerde işler oldukça değişir. Gaz devleri olarak adlandırılan bu gezegenlerin ilki, Güneş sisteminin hem boyut hem de kütle açısından en büyük gezegeni olan Jüpiter'dir. Eğer Jüpiter'in kütlesi şu anki kütlesinin seksen katı olsaydı bir yıldız olmaya aday olabilirdi.
Kayaç gezegenlerde olduğu gibi gaz devleri için de kendi etraflarındaki dönüş hızını hesaplayabiliriz. Ancak gaz devlerinde bir yüzey bulunmadığı için bu hesabı yapmak kayaç gezegenlere göre oldukça zordur. Bunun en büyük sebebi atmosferin belli kısımlarının diğer bölgelere göre farklı hızlarda dönmesidir. Bir uzay aracı katı bir yüzey eksikliğinden dolayı Jüpiter'e iniş yapamaz. Gezegen çoğunlukla etrafında dönen gazlardan ve sıvılardan oluşur. Videonun girişindeki soruya gelecek olursak, katı yüzey eksikliğinden dolayı Jüpiter'e ayak basamayız. Tek nedeni bu da değildir. Jüpiter'e yaklaşmak için bile üstün giysilere ihtiyaç vardır. Üstün giysiler diyorum. Çünkü Güneş sisteminin hem boyut hem de kütlece en büyük gezegen olan Jüpiter'e normal uzay giysileriyle yaklaşmak bile mümkün değildir. Videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.